Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baba dizisinden sizlere bugünlerin çok güzel bölümüyle geldik. Evet arkadaşlar, Baba dizisinde neler oldu? Son bölümünde neler yaşandı? Servet'in kızı Servet'in yanına geliyor. Annemi pencerede gördüm diyor. Evet arkadaşlar, Servet buna ne dedi? Servet kızına iyi oluyor annene dedi. Ben onlara buradan gitmesini istemedim. Yanımda olan onlar kalmadı. Onlar sürünmek istiyorlar. Evet arkadaşlar, Servet Münevver'in yanına gidiyor. Münevver'i görüyor. Kanalıma abone olun, videolarımı izleyin. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim.